Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler abi. Bugünkü sanayi röportajlarımızda kaporta ve boya ustamızın yanına geldik değerli dostlar. Cemal ustamızın yanına geldik. Cemal ustamız değerli dostlar 7 yaşında sanayiye girmiş. Şu an 49 yaşında. 7 yaşından beri bu boya kaporta mesleğinin içinde ve 10 yıldır da abi 10 yılda Toyota servisinde kaporta boya bölümünde çalışmış bu ustamız. Hemen dükkanın yerini bir göstereyim ondan sonra arkadaşlar. Dükkan değerli dostlar Diyarbakır'da 4. sanayide. 4. sanayi değerli dostlarım burası. F1 blok. F1 blokta abi No 10 bak şurada. Cemal Otomotiv diyor. Dayının ismi Cemal abi. Evet. Şimdi abi yanına gideceğiz. Sorular soracağız. Bakalım kaporta ile ilgili abi merak ettiğiniz bütün soruları soracağım şimdi. Evet, başlıyoruz abi. Cemal Usta selamünaleyküm abi. Sağ elimde telefon var. Özür dilerim abi. Sol elle selam verdiğim için. Evet, başlayalım. Cemal Ustam şimdi 10 tane sorum var abi sana. Birinci sorudan başlıyorum. Allah izin verirsen. Soru 1 abi. Kaportası en bozuk araba, yani kağıt gibi ince dediğim bir araba var mı abi?
Genelde Çin arabaları abi.
Çin arabaları.
Evet. Bu 2004-2005'ten sonra çıkan.
Biraz yüksek sesle konuşursun.
2004-2005'ten sonra çıkan Çin arabalar.
Tamam abi.
Bu özellikle bu son Chery'lerin çıkardığı. Mesela bunlar sacın mukavemeti arabanın üzerindeki hatlara bağlı, çizgilere bağlı. Saç kalınlığı her arabada aynıdır. 0.79.
Evet.
80 veyahut da 81'i yoktur.
Evet.
0.79'dur.
Volvo'da da mı aynı abi?
Hepsinde aynı.
Allah Allah.
Mukavemet kıvrımlarla olur bir sacda. Kimi arabada, sacı düz olan arabalarda mukavemet yoktur. En ufak bir şeyde içeri göçer. Düzeltmesi zor olur. Kimilerinde mukavemet vardır. Çektirirsin, yerine gelir, düzelir. Saç kalınlığı bütün arabaların aynı.
Anladım.
Mukavemet sadece çizgilerdedir, hatlardadır araba.
Anladım abi. Tamam. Anladım. Kaportası en sağlam taş gibi dediğim bir araba var mı abi? Mesela Volvo harbiden sağlam mı mesela?
Sağlam.
Başka mesela hangi? Mesela araba direkt marka değil de mesela araba olarak.
Mesela 180 Mercedes.
Mercedes.
Taş.
Anladım.
Audi A3.
A3.
Bakın A6, A5, A7 demiyorum.
Evet.
A3. Taş.
Taş.
Belki komik gelecek size. Clio.
Clio mu abi?
Evet.
Son Clio mu acaba?
Bu 2018, 19, 20, 4, 5 diyorlar ya bunlar.
Anladım. Yani makyajlı kasa Clio'lar. He.
Onlar. Sağlam. Bunlar sahibini kolay kolay yıpratmayan arabalardır abi. Yani zarar vermeyen arabalardır.
Anladım.
Yani belki komik gelecekse Isuzu D-Max bile bu şeyin içinde.
Isuzu D-Max bile bu şeyin içinde.
Pick-up bile, Isuzu D-Max pick-up'lar bile bu kategorinin içinde. Sahibine zararı en az veren arabaların içinde.
Anladım abi. Peki Volvo harbiden sağlam mı acaba?
XC90 üstüne tanımam abi.
XC90'ın üstüne tanımam. Tamam abi. En çok güneş yanına meyilli olan araba abi. Güneş.
Alman arabalar abi.
Alman arabaları.
Özellikle Opel'lerde olur. Özellikle Opel'lerde olur.
Tabii bölgemiz sıcak. Güneydoğu bayağı sıcak. Hani batıda belki biraz daha keşermenin önüne geçilebiliyor. Ama Doğu, Güneydoğu'daki arabalar güneşin aşırı kavuruculuğundan dolayı verniği zayıf kalıyor bunların.
Verniği zayıf kalıyor. Anladım.
O yüzden boya yanmaları oluyor. Vernik yanmalı. Gerçi boya yanmıyor, vernik yanıyor.
Vernik yanıyor. Tamam abi. Güneş yanığı tedavi edilebilir bir hastalık mıdır?
Tedavi edilebiliyor. Nasıl tedavi edilebiliyor? Geçici bir süresi var.
Ne yapılıyor yani abi? Ne yapılıyor?
Üzerindeki o yanan vernik bir solüsyon farkıyla, bakın şurada bir arabayı uyguladım.
Bu şimdi benim araba arkadaşlar, bak ustam gördüğünüz bak vurguladı.
Bakın şurada eski vernik yanığı vardı. Bak şöyle kaldırayım, görürsünüz. Bunun özel bir solüsyonu var. Bir kimyasalı var. Sıkılıyor bunlar. Ondan sonra kurumaya bırakılıyor. <coughs> Hava almayacak şekilde.
Bu oradaki verniği alıyor iyi dayı.
Yarım saat, bir saat kaldığı zaman oradaki verniği söküp alıyor.
Tamam.
Yani bizim meslektaşlar bilir. Eskiden boya sökücüler vardı. Arabanın boyasını temizlemeye kullanırdık bunları.
Evet.
Bu onun yeni nesili ama arabalar, açıklamasını yapayım bunu, çok doğru değil ama gene açıklamasını yapayım. Arabaların 2000'den sonrasının hepsi su bazıyla boyandı.
Hepsi su bazıyla boya.
Hepsi su bazlı. Ama sadece vernik solvent bazlı.
Ha.
Solvent bazlı olan işlemlere bunu yapabiliyoruz. Üzerindeki kötü kalan, tabiri caizse kirli deriyi alıyoruz üzerinde.
Anladım abi. Tamam.
Altında ne kalıyor? Normal kılsız tüysüz bir deri kalıyor. Tabii onun da korunması zayıflıyor.
Zayıflıyor. Tamam.
En sağlamı vernik işleminde en sağlamı güneş yanında boyanması.
Tamam abi. Boyanmaz. Tamam abi.
Evet.
Bir arabaya özen göstersen abi. Yani bir arabayı 2 günde çıkartacağına 10 günde çıkartsan, sarraf işçiliğiyle o arabaya uğraşsan, o arabayı boyadığını eksper anlayabilirim abi. Çok kısa bir şekilde.
Yapmışlığım var.
Yapmışlığım var.
Eksperden geçmişliği de var.
Tamam.
Sadece önemli bir kısım var. O parçanın yeni olması ve orijinal olması.
Yani değişmesi diyorsun, doğru mu abi?
Tabii, tabii. Düzelen bir parçayı mümkün değil. Kimse eksperden geçiremez. Onarımlı bir parçayı kimse eksperden geçiremez. Bunu net söylüyorum.
Anladım.
Ama değişen bir parçadır. Güzel bir işçilik yaparsan ve üzerinden zaman geçerse, atıyorum eski orijinal fabrika korumasına, yani boyanın kurumasına gelirse bir ay, 2 ay, 3 ay, bir sene güzel bir işçilik yapılırsa eksperin çıkarması çok zor.
Çok zor. Anladım.
Evet.
Tamam abi. Şase podye işlemli araba alınır mı?
Düzgün yapılırsa alınır.
Düzgün yapılırsa alınır.
Evet.
Tamam. Şu an parça boya fiyatları ne kadar abi? Bir de komple araba boyama fiyatları ne kadar? Ortalama yani sanayilerde.
Parça boya fiyatları hani şöyle <clears throat> Düzelen bir parça vardır. Atıyorum motor kaputu düzelmiş, ucu düzelmiş ama komple boya ihtiyacı var. Bunlar rengine göre değişiyor. Düz standart renkler 4000 lira, 5000 lira arası değişiyor. Sedef renklere, 3. kategori renklere girdiğin zaman bunlar 8'e 9'a kadar da çıkıyor.
He, sedef.
Büyük parçalarda.
Parça. Anladım, büyük parça.
Büyük parçalarda. Yan parçalar hariç, mesela yan parçalar kaput 8 ise yan parçalar 4'e 5'e iniyor bu sedef renklerde. Diğer renklerde de 3'e 4'e işçiliğine göre.
Anladım. Peki komple boya ne kadar abi? Normal standart bir arabanın yani. Standart bir boya.
Abi standart bir renk olursa atıyorum işte gümüş, beyaz, bölgemizin olan arabaları.
Gümüş he. Beyaz he.
Yani sadece boya için söyleyeceğim bunu. Minimum 30 bin lira, maksimum 45'e kadar çıkıyor.
Minimum. Anladım. Tamam abi. Kaportacılıkta iyi para var mı? Tavsiye eder misin abi? Gençlere, çocuklara.
Ederim, ederim.
Edersin.
Hatta geç kalınmış bile bir şey. Şu anda biz bizden sonraki nesillere verecek sanat arıyoruz. Kişi arıyoruz ki onlara sanatımızı öğretelim. Bu meslek ilerlesin.
Ama yok diyorsun iyi dayı.
Çünkü dünyada araba olduğu sürece ölmeyecek tek meslek kaportacılık ve boyacılıktır.
Kaportacı. Aynı yemek içmek gibi değil mi dayı?
Aynen. Şimdi bak bu arabalar teknolojileşiyor.
Evet.
Tamirciler hani elektronik, elektrikli arabalar çıkıyor. Ama kaportacılık, boyacılık ölmeyecek bir meslek.
Anladım. Tamam abi. Dokuzuncu soruyu soruyorum abi. Çocuğunu sanayiye verecek olan aileler için çocuğuna günümüzde hangi meslek grubuna vermesini önerirsin abi? Hangi meslek grubu?
Az önce de bahsettiğim gibi yani kaporta boyadan iyi meslek yok.
Yani otomatik şanzımandır, elektronik elektroniktir.
Bunlar bugün var arızaları, yarın olmayabilir.
Anladım. Doğru ama kaporta her zaman olur. Evet, mantıklı abi.
Olacak.
Bu güzeldi.
Kaporta boya her zaman olacak abi.
Tamam. Doğru abi. Sen bu dükkanda mesela abi hangi işleri yapabiliyorsun? Hangi işleri?
Ben bu dükkanda abi ufak tefek işler, yani ufak tefek dediğim boyasız işler, çizik gelir, taş izleri gelir, vuruk gelir, boyasız iş yaparız, düzeltiriz, boyarız, veririz.
Yani ne yapıyorsun?
Güneş yanığı yapabildiğimiz kadar yapıyoruz ama bunu başta söylediğim gibi biz müşterimize önce bunun boyanmasını tavsiye ediyoruz. Müşteri hani bizim bölgemiz itibariyle işte aman tavanın boyanmasın, aman kaputun boyanmasın dese onun da geçici bir tedavisi var. Senin araba yaptığım gibi.
Anladım. Tamam abi. Müşteri memnuniyetine önem veriyor mu dayı? Mesela örnek veriyorum. Adam araban bitti kardeşim dükkana gel diyorsun. Adam dükkana geliyor ama boyadığın parçayı beğenmiyor mesela. Dayı ben bunu beğenmedim diyor. Ne yapıyorsun o zaman? Tekrar bir daha mı boyuyorsun yoksa benim elimden bu kadar mı geliyor diyorsun yani. Ne oluyor yani?
Şimdiye kadar hiç olmamış.
Şimdiye kadar hiç olmamış. Tamam.
Hiç olmamış. Bir gelen müşterimiz teşekkür edip Allah razı olsun deyip alnımızın teri kurumadan hakkımızı verip Gitmiştir.
Maşallah. Maşallah.
İkinci gelişinde mutlaka bir arkadaşıyla gelmiştir.
Maşallah. Peki. Ustam, bütün sorularım bu kadardı. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim. Bir de şu arabanın ön tampon şeyini göstersek mi? Son 20 saniyemiz ama.
Yeni arabalarla eski arabalar arasındaki farkı söyleyeyim.
Yeni arabalarla eski arabalar arasındaki fark değerli dostlar. Son 20 saniye inşallah yetişir.
96 model şu öndeki tampon demirine bakın. Şu korumaya bakın ve şu şaseye bakın.
Evet.
Yeni nesil arabada bunlar yok. Şuraları köpük.
Bunların yerine köpük mü geliyor daha yeni nesillerde?
O sadece esnetmeyi sağlıyor ama bu darbeyi kesiyor.
O darbeyi kesiyor. Anladım.
Darbeyi bu alıyor. İçeriye vermiyor.
Anladım. Peki tamam abi. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Allah razı olsun abi.
Sizden de.